Bismillahirrahmanirrahim.
Siirt'te Abdülkadir Geylani'nin 20. kuşak torunu Seyit Şeyh Kasım Geylani'nin türbesinin altında 1848 yılında bulunan ve kendisine ait olduğu düşünülen kılıç yaklaşık 200 yıldır aile üyeleri tarafından muhafaza ediliyor. İslam alimi ve mutasavvıf Abdülkadir Geylani'nin Siirt'in Kurtalan ilçesine bağlı Teylan köyünde bulunan 20. kuşak torunu Seyit Şeyh Kasım Geylani'nin türbesinin altında 1848 yılında bulunan kılıç yaklaşık 200 yıldır türbede muhafaza ediliyor.
Hazreti Derviş Nebi'den kalan bu mübarek kılıç bizim için çok çok şey ifade ediyor. Hazreti Derviş Nebi Osmanlı döneminde yaşardı. Ve bu kılıç tam 200 yıl biz burada muhafaza ediyoruz. Hazreti Derviş Nebi benim 5. kuşakta dedemdir. Hazreti Derviş Nebi'nin adı Şeyh Kasım, Seyyid Kasım diye geçiyor. Lakabı Hazreti Derviş Nebi diyoruz. O dönemlerde kim hacca gitseydi Hazreti Derviş Nebi hacda görüyordular. Orada beyt söylüyordu Hazreti Derviş Nebi. Ve onun için onun adı Derviş Nebi, yani Nebi'nin dervişi olarak geçiyor. Ve bu kılıç gördüğünüz gibi gayrimüslimle büyük savaşlara da girmiştir. Kılıcın kabı da gümüş. Bakıyoruz, üç parçaya bölünmüş bir gümüş. Kabzesi yine gümüş olarak görünüyor. Ve 200 yıllık bizim için büyük bir emanettir. Türbe, türbe, türbe.
Şu an mezar da var içinde yani.
Tamam, 400 yıllık dedem var. 5. kuşaktan, 10. kuşaktan dedem. Buradan
Seyit Şeyh Kasım Geylani'nin de 5. kuşak torunu olan Masum Ceylan, 200 yıldır muhafaza ettikleri kılıcın kuşaktan kuşağa korunacağını söyledi. Ceylan şöyle dedi.
Hazreti Derviş Nebi yani Şeyh Kasım Efendi'nin 5. kuşaktan torunuyum. Elindeki kılıç kendisinden bize emanet kalmış büyük bir değerdir. Ve 5. kuşaktan bugüne kadar, yani 200 yıllık bir kılıcı bugüne kadar gözümüz kadar bakıp ve bu emaneti muhafaza ediyoruz. Ehl-i Beyt'in kılıcı olduğu için sadece 5 kuşakta kalmayacak, Yüce Allah izin verirse sonuna kadar evlatlarımız bunu muhafaza eder ve yine evlatlarımıza, çocuklarımıza kılıcın önemi, ziyaretin önemi anlatmışız. Onlar da bizim kadar bu konuda değerlidirler, duyarlıdırlar. Saygılar sunuyorum. Mayıs aylarının Cuma günü orada bir gün kalıp, bir gece kalıp dua edip.